Allah'ım yarabbim ya. Dışarıda sesler geldi Darkus Aysi. <gasps> Şanslı. Sen ölmüş burada. Olamaz Darkus Aysi. Birisi arkadaşlar galiba şanslı öldürmüş gibi gözüküyor. Şanslı iyi misin? Olamaz ya. Olamaz. Bunu kim onu yaptı? Burada Darkus Aysi şu anda benim karamizim için arkadaşlar. Olamaz Darkus Aysi bu bana bölüyor arkadaşlar ya. <laughs> Şanslı lütfen ölme. Lütfen beni bırakma. Sen benim tek ailemsin bir kere. Sizin burada Darkus Aysi böyle benim karamizim için arkadaşlar. Hadi bakalım Darkus Aysi. Videoyu beğenenlerin kanalımızı açan arkadaşlar. İnşallah annesi babası ölümsüzdür. İnşallah zengin olursunuz arkadaşlar. İnşallah hiç hastalık kapmazsınız. Ve arkadaşlar evcil hayvanını sonsuza kadar yaşar Darkus Aysi. Abi arkadaşlar. <laughs> Beni yaşayamadı. Hadi bakalım Darkus Aysi. Bu arada videoyu beğenenlerin ve kanalımızı açan arkadaşlar. Ve abonelikleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İsimleri Ela. Ondan sonra bakıyorum Melda arkadaşlar. Cem. Devam ediyorum Darkus Aysi. Melih. Bunlar arkadaşlar video beğenmişler. Kanalımızı açmışlar. Ahmet var arkadaşlar. Ondan sonra Lefer var. Ondan sonra bakıyorum arkadaşlar. Bayağı bir kişi var arkadaşlar. Sağlık falan var yani. Hadi bakalım Darkus Aysi, sizlerin isminizi okumamı istiyorsanız şu anda video benim kırmızı ipleri açın arkadaşlar. Sana bunu kim yaptı? Canım papağanım benim. Allah'ım yerimim ya. Olamaz Darkus Alesi. Olamaz arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Seni bir an önce şuradan almam lazım. Ondan sonra seni gömmem lazım.
Şanslıyı ben öldürdüm. <laughs> Hiçbir güç beni durduramaz. Anladınız mı? Sizin için tekrardan geleceğim. Ben Demogorgon. <laughs>
Demogorgon mu? Bir saniye. Demogorgon ne Darkus Aysi ya? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumda kalbinizi Darkus Aysi. Vallahi billahi. Olamaz ya. Neyse bir an önce arkadaşlar şanslı gidip mezara gömmem lazım Darkus Aysi. Olamaz arkadaşlar ya. Oğlum bu hayat yani ne diyeyim arkadaşlar. Yani bu hayat hak etmiyordu arkadaşlar vallahi billahi ya. Çünkü çok kötü insanlar vardı. Şanslı artık cennette Darkus Ailesi. Islandım vallahi billahi arkadaşlar ya. Ay çok üşüyorum. Ah yağmur sonu durdu Darkus Aysi. Ama arkadaşlar etrafta sisler var. Ve Abbas'ı arıyorum arkadaşlar. Ona ulaşamıyorum Darkus Aysi. Acaba neden böyle bir şey oldu ya? Abbas'ın başına kötü bir şey mi geldi? Yoksa arkadaşlar benim mi telefonum çekmiyor? Şuna bakın arkadaşlar ya. Etraf gerçekten çok sisli. Korkuyorum arkadaşlar. Yorumlarda korkmayın Darkus Aysi. Aynen öyle korkmayın yani ya. Şu yaşadığım olaya bakar mısınız yani? Aa! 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 Olamaz Darkus Ailesi. Neredeyim arkadaşlar? Bacaklarım çok acıyor vallahi billahi. Bir saniye. Sen Demogorgon'sun. Ailem var arkanda.
Onları gerçekten kurtarmak istiyor musun Engincan?
Evet, onları kurtarmak istiyorum.
O zaman ilk önce beni öldürmelisin. Yoksa ben onları öldüreceğim. Onları yeraltı dünyasına götüreceğim. Upside Down'a çekeceğim. Çünkü yeraltı dünyasında kapı açıldı. Artık beni hiçbir güç durduramaz. Sizi öldürmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Bir saniye ya. Sen Sen canavarın tekisin tamam bir kere. Sen insan değilsin. Seninle birlikte işbirliği yapmam hiçbir zaman. Tamam mı? Yapmayacağım da hiçbir zaman.
Demek öyle ha. Ben insan değilim. Peki ya sen?
Evet.
Nasıl yani? Öyle Sonic kötü Sonic'i öldürürken öyle demiyordun İngilizce değil mi?
O bir kere insanlara kötü davranıyordu.
Ben de kötü diyorum. Hadi gel beni de öldür. Benimle birlikte de savaş. Göster gücünü. Ne oldu? Yoksa korktun mu?
Hayır, korkmadım bir kere. Sadece ailemi geri istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum yani, anladın mı? Ne diyeyim, seni birlikte savaşa da girmek istemiyorum.
Ama ben istiyorum.
Allah'ım yarabbim ya. Olamaz Darkus sayesi. Aha, kaça. Yakaladım arkadaşlar. Orada bir silah var Darkus sayesi. Belki ona karşı kullanabilirim.
Beni öldürmen için yapabileceğin hiçbir şey yok.
Demek öyle zannediyorsun.
Evet öyle.
O zaman al bakalım sana. Geliyorum lan buraya. Al bakalım sana. Olamaz Darkus sayesi. Kaçtı arkadaşlar vallahi billahi. Tamam hadi gel bakalım şöyle. Tamam hadi hadi. Abbas senin iyi misiniz? Olamaz, senin gerçekten ölmemiş arkadaşlar. Abbas uyansana kardeşim. Lan uyansana gerizekalı Abbas. Allah'ım yarabbim, tokat atalım şöyle arkadaşlar. Tokat atalım. Uyan kardeşim, uyan be. Uyan, gerizekalı mısın oğlum sen ya? Abbas uyan oğlum, uyan.
Kardeşim ne oldu ya, bir şey mi oldu? Neden beni uyandırıyorsun?
Abbas ya, sen gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun? Demogorgon sizi kaçırdı kardeşim. Bana karşı savaş ilan etti oğlum. Sizi kurtardım yani buradan.
Engincan'ın sesi geliyor galiba Abbas ya. Evet şu anda yanımızda yani. Aa Engincan gördüm ve gerçekten çok sevindim Engincan. Sen bizim hayatımızı kurtardın.
Merak etme Selim, merak etme. Teşekkür etmen gereken kişi ben derim yani. Abbas yani, o kurtar beni.
Kardeşim ben kurtardım.
Ya sus Abbas ya. Ele verme kendini.
Evet yani ben çağırdım yani senin. Abbas sana çok teşekkür ederim canım sevgilim benim. Her neyse Engincan. Buradan gitmeliyiz biliyorsun değil mi? Evet kardeşim yani gidelim buradan oğlum ya. Oğlum demogorgon peşimizde.
Bilmiyorum Abbas'la onunla birlikte başa çıkmamız lazım kardeşim. Onunla birlikte savaşmamız. Ona bir yani kafa eğmemiz lazım. Başımızı eğmemiz lazım. Anladınız mı? O bize karşı her şeyi yapabileceğini düşünüyor. Ama biz de ona karşı yapabiliriz. Onun yani olduğu yere, olduğu dünyayı kardeşim, bu dünyayı kapatmalıyız. Beni anlıyor musun?
Evet kardeşim anlıyorum biliyorum oğlum ya. Ama neden biz yani?
Bilmiyorum Abbas. Hadi gelin benimle birlikte, tamam mı?
Geliyorum kardeşim.
Allah tamamdır, şöyle atlayalım arkadaşlar. Bir önce gidelim vallahi billahi Darko sayısı. Yoksa arkadaşlar olaylar birazcık çığırından çıkacak gibi gözüküyor. Aman arkadaşlar ben size iyi geceler diliyorum, tamam mı? Ben şimdi aşağıda edeceğim.
Kardeşim gelsene sen de burada yatsana. Evet ya Engincan aramızda boşluk var bak burada yatabilirsin.
Yok yok teşekkür ederim ya. Aşağıda kanepelerde yatsam iyi olacak Darko sayısı. Her neyse arkadaşlar vallahi billahi ya. <laughs> Sonunda arkadaşlar demogorgon yok etrafta. Rahat rahat uyku çekebilirim yani ya, evet. Rahat rahat uyku çekebilirim Darko sayısı. Ne yapsam o zaman, oturayım şöyle arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar, dışarıda yeşil şeyler çıkmış Darko sayısı. Bir saniye. <gasps> Lan etrafı olmuş Arkadaşlar şunlara bakın. Yemyeşil gözüküyor Darkus sayısı. Olamaz arkadaşlar. Sen neredesin şu anda? Ben arkadaşlar yeraltı dünyasında mıyım? Of Abbas ya. Abbas senin beni diyor musunuz kardeşim? Hey uyan çabuk. Allah'ım yarabbim. Olamaz Darkus sayısı. Başım gerçekten büyük bir belada. Olamaz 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 olamaz. Ben niye arkadaş ona meydan okudum? Niye onunla birlikte yanlış savaştım? Ona karşı gelmeye çalıştım. Olamaz Darkus ailesi ya.
Senin için geliyorum. Bana canını verecek misin? Hazır mısın?
Hayır, hazır değilim. Ben seninle birlikte savaşmak istemiyorum. Tamam, sen güçlüsün, tamam mı? Sen güçlüsün. Sen kazandın. Sen kazandın derim sana.
Hayır, bu sözde bir şey olacak değil, değil mi? <laughs> Seni gerçekten de yenmem gerekecek.
Hayır bak gerçekten yendin beni, tamam mı? Beni dünyamı geri götür, tamam mı? Arkadaşlar bir şey konuşmam lazım.
<laughs> Beni gerçekten geri zekalı mı zannettin sen?
Buradan uyuyabilirim Darkus sayısı. Bu gerçek değil İncan. Bu gerçek değil İncan. Tamam İncan. Başka şeyler düşün. Mutlu şeyler düşün İncan, tamam mı? Mutlu şeyler. Derini düşün. Yağmurunu düşün. Ondan sonra yani neyi düşünebilirsin? Çocuklarını düşün, tamam mı? Yapabilirsin İncan. Çıkabilirsin buradan. Ya da İncan yapabilirsin. Çıkartacaksın onu ruhundan. Onun yani dünyasından kendini çıkartacaksın.
Böyle bir şey yaparak buradan çıkamazsın.
Hadi İncan, konsantre ol. Biraz daha. Çıkacaksın. Abbas seni girebilirim. Seni de girebilirim.
Engincan neden bağırıyorsun, ödümüzü patlattın? Evet kardeşim ya, uykunun ortasındaydım oğlum.
Abbas Naremin demogorgon dünyası dedim kardeşim. Olamaz Darkus sayısı. Olamaz arkadaşlar ya. Olamaz. Sakinleş İncan, tamam. Yok bir şey Abbas ya.
Darkcurse gel buraya oğlum, gel buraya çabuk. Gel buraya Engincan, anlat bizi de.
Hayır, onları anlatamam arkadaşlar. Onların zarar görmesini söyleyemem. Aha da galiba şu anda dışarıya geldi.
Burada seni bekliyorum. Seninle birlikte yarım kalan bir hesaplaşmamız var.
Olamaz arkadaşlar. Çok tüylerimi ürperiyor. Tamam, sakin ol İncan. Kapıyı açtığın gibi lazer silahıyla birlikte onu vuracaksın. Tekrardan kaçıracaksın onu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. İşini bitireceğim.
Öldüreceğim seni. Benimle birlikte savaşamazsın, anladın mı?
Olamaz. Hadi İncan kaç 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 kaç. Kaçman lazım, tamam. Nerede olabilir arkadaşlar, tamam. Şöyle dön şurada, tamam İncan. Hadi işini bitireceksin onu. Sen ondan daha güçlüsün. Daha zekisin. Daha çeviksin. Öl artık be. Ölmüyor.
Beni daha da güçlendiriyorsun. Lazer silahını birlikte daha da güçlendiriyorsun. Ölmüyorum. Yıkılmıyorum.
Olamaz arkadaşlar. Bildiğiniz Stranger Things'teki karakter bu Demogorgon ya. Yemin ederim o. Gelme lan buraya doğru. Gelme. Öldüreceğim seni. Hayır. Hayır, öldüremeyeceksin beni. Aa, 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 ne yapıyorsun?
Seni güçlerimle birlikte havada tutuyorum.
Allah'ım yarabbim. Ah, yapma. Rahat bırak beni. Bırak beni.
Öleceksin.
Ölmek istemiyorum. Seni öldüreceğim.
İstediğin her şeyi yapmaya çalışabilirsin ama beni öldüremezsin. Ben kaçınılmazım. Anlayabilirsin değil mi? <laughs> <laughs> Şimdilik gidiyorum. Bu savaş burada henüz sona ermedi.
Ah, olmaz Darkus ailesi. Ona karşı arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz. Onu nasıl yeneceğimizi bilmiyoruz. O nasıl aldığını bilmiyoruz arkadaşlar. Ona karşı nasıl bir şey yapacağız Darkus ailesi? Yemin ederim bilmiyorum. Sizler bir şey biliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın Darkus ailesi. Hepiniz yorumlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlarıma zarar vermesini istemiyorum. Aileme, çocuklarıma, hiç kimseye zarar vermesini istemiyorum arkadaşlar. Onun durdurmanın bir yolu olmalı gerçekten de. Olmalı tabii ki de ya. Olmalı. Onu yapan kişi, onu bulan kişi, onu arkadaşlar böyle buraya getiren kişi kimse, onu arkadaşlar bulacağım. Göreceksiniz Darkus ailesi. Ondan da intikam alacağım. Olamaz ya. Gerçekten çok garip bir şeydi arkadaşlar. Demogorgon gerçekmiş bildiğin ya. Yemin ederim gerçekmiş arkadaşlar. Hep arkadaşlar benimle birlikte savaşmak istedi yani. Ben sanki arkadaşlar köyün en güçlü filanın Darkus ailesi yani gerçekten de ya. Tabii ki de öyleyim Engincan. Sen neler başardın? Bunu mu başaramayacaksın? Darkus ailesi o zaman arkadaşlar burada sonuna geldik. Şu anda sonuna gidelim çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar hala burada sizlere devam ediyor Darkus ailesi görmüş olduğunuz gibi. Şu anda son sekleri var. Hadi bakalım arkadaşlar tıklayıp izleyin Darkus ailesi. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Hadi bakalım Darkus ailesi. Solda sağda çıkan videoyu tıklarız mı? Sizleri çok ama çok seviyorum. Ve sizler de beni seviyorsanız bunları yapın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz Darkus ailesi. Bay bay.